İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan New York'a başlayan yolculuğumuz takribi 12 saat sürecek. Varış noktamızda hava şartları güneşli görünüyor. Yolculuğumuz boyunca kaptan pilotumuz ben Mühittin Özbatur ve yardımcı pilotumuz Fatih Şekercizade ile hepinize iyi yolculuklar ve iyi uçuşlar dileriz.
Zeynep. Şu anda Amerika uçtuğumuza inanamıyorum.
Yani bu jete inanıyorsun, Amerika'ya uçtuğumuza inanmıyorsun öyle mi?
Ay bir de o var değil mi? Ay ne bileyim ya.
Ya abi şu an bir ajan filminin içinde gibi değil miyiz ya? Kahramanın en yakın arkadaşları özel jetlerle seyahate çıkmışlar. Kokpitten bir sinyal gelmiş. Aslında kahraman bir ajanmış. Ve nereden geldiği bilinmeyen bir roket uçağa kilitlenmiş.
Ya.
Meteciğim tamam bak belli ki senin o hikayenin sonu hiç de hayırlı bitmiyor. Hem sen ne zaman ağzını açsan bizim başımıza bir şeyler geliyor. Ne olur sen sus, ne olur.
Hayatım.
Hı.
Ne düşünüyorsun?
Seninle Amerika'ya gidiyoruz diye o kadar mutluyum ki. Çok heyecanlıyım. Cornelli kafeye de gideriz değil mi?
Kesin gideriz. Seninle sadece Amerika değil. Seninle dünyanın her yerine gideceğim.
<laughs> Peki hep uçakla mı?
Evet yani ben hani havayı seviyorum ya.
Ama ben de uçmaktan korkuyorum biliyorsun. Bazı yerlere de gemiyle gitsek.
Ha doğru. Sen de suyu seviyordun. Neyse canım. Artık ortak bir noktada buluşacağız. Hayat müşterekmiş. Hem sen merak etme hayatım. Ben yanında oldukça hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Tamam?
Ay ne oluyor?
Hayatım tamam korkma.
Kemerim bağlı.
Panik yapma hayatım. Türbülans bu.
Tamam biliyorum da şu an normal bir şey mi bu yani?
Normal normal. Bu geçen sefer de olmuştu. Bunlar normal davranışlar uçakların. Tam panik yapma. Sakin ol. Ben gidip bakayım tamam mı?
Gitme gitme sen gitme. Yanımda dur, yanımda dur.
Yok bakayım bir geleyim hayatım.
Gitme, bırakma beni Fatih'ciğim, yanımda dur.
Hayatım kaptanın yanına gideyim sorayım ne oluyor diye sana böylece bilgi vereyim.
Ha tamam git git hallet hadi.
Zeynep.
Ha düşüyoruz değil mi? Ay.
Zeynep.
Düşüyor muyuz Fatih, doğru söyle bana.
Zeynep baksana bir.
Şaka!
Ya Zeynep Hanım. Ben sana dememiş miydim o kara gonculusun intikamını çok pis alacağım diye?
Ya Fatih. Ay çok komik. Hem bizim çocuğumuz var. Sen nasıl böyle bir şaka yapabilirsin?
O ne demek öyle ya? Zeynep.
Ne?
Küstün mü bana?
Küstüm evet. 5 dakika küsüz lütfen.
Zeynep.
Ne?
Kaptana bir şey mi olmuş?
Ne olmuş kaptan?
Zeynep. Seni ilk gördüğüm yerden başlamak istedim. Beraber başlattığımız bu yalan seni ilk gördüğüm yerde gerçek olsun istedim. O yüzden bu kadar beklettim seni. Zeynep.
Hı.
Aşkım.
Efendim?
Hayatım boyunca yaşayacağım bütün türbülanslarda karım olarak yanımda olur musun?
Ya salak mısınız? Tabii ki evet diyeceğim. Olurum. <laughs> Ya Fatih. Ay bir an hiç sormayacaksın sanıyordum.
O zaman.
Çıldıracaktım.
Ya ben sana ne dedim? Benim istediğim yerde benim istediğim zamanda olacak.
Öyle oldu zaten. Tamam. <laughs> Çok güzeldi.
Tamam.
Hadi şimdi o zaman dursun türbülans, tamam mı?
Gel gel tamam. Tamam korkma korkma. Tamam korkma.
Ama çok iyiydi.
Kaptan tamam durdurabilirsin.
Şunu takayım da.
Kaptan tamam durdurabilirsin. Şakayı yaptık geçti.
Fatih durmuyor galiba.
Kaptan.
Kaptan şaka geçti geçti. Kaptan. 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 Lan! Harbiden bir şey olmuş buna.
Ne olmuş?
Ölmüş! Tamam, tamam. Amca! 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 Ya nabzı atmıyor, nabzı atmıyor. Tamam. Bir sakin olun. Bir sakin olun, ben pilotum.
Evet sen pilotsun. Evet ama uçağını düşüren bir pilot.
O pırpırlı ama bunların uzmanıyım ben asıl. Tamam, bakın her şey benim kontrolüm altında. Merak edecek bir şey yok, tamam mı?
Evet merak etmeyin Fatih her şeyi halleder.
Tamam, öncelikle bu uçak.
Enişte!
Ne?
Motorlar da kontrol altında mı?
Niye lan?
Şey motor yanıyor da.
Ne?
Motor yanıyor!
Lan! Bir susun! Bir susun! Bir susun da anlamaya çalışayım. Tamam, anladım. Düşüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.